Allah aşkına bir bırak ya. Düş yakamdan. İyi. Acaba bunun pili ne zaman biter? Çok da geveze bir şey ha. He, sonunda sustu galiba. Ey Allah belanı vermesin senin. Sahip gülmeyi bırakıp şunu üzerimden alır mısın lütfen? Şurada şurada şöyle uçarak Allah'ım.
Gel gel. Gel işine bir vurayım sana gel.
İyi tamam arkadaşım, bugün çok kızgınsın anlıyorum tamam.
Bana arkadaşım deme. Yeter artık, bıktım şakalarından.
Sen daha şaka görmemişsin, gel bakayım buraya. Gel buraya. İyi, yok yok. İyi, bunu söylemeden edemeyeceğim. Gel gel. İyi, kulağına söyleyeceğim. Daha çok izlenmek istiyorsan biraz daha güler yüzlü olmalısın. Heh, iyi. İşte iyi, buna benzer bir şey. Gülmeyi yeni öğrenen birisi için hiç fena değilsin. Ne oluyor burada ya? Fotoğraf mı çekiliyoruz? Bak ya, cevap da vermiyor. Şşt, sana diyor. Alo.
Sessiz ol da poz ver artık.
İyi tamam, o zaman böyle poz veririm ben de. Şuraya inebilirsem. Hı? Bir saattir bir yüklenemedin. Alt tarafı bir konuşan kediler izleyeceğiz. İyi, yüklen artık.
Ben şu çiçeklerimi sulayayım da geleyim.
İyi iyi, o zaman görüşürüz sahip. Ya da görüşmeyiz.
Ee, Pamukçum kapıyı açarsan. Ka- e, kapı diyor.
E, sesim boğuk geliyor canım, anlamıyorum.
Kapı diyorum oğlum, açsana.
E, mesaj bırak sen.
Kapıyı açsana.
E, mesaj bırak mesaj.
Alo, kime diyorum? Şuradan kapıyı açacaksın şuradan.
Ben buradan içeri girerim. Girerim. Oy. İyi, kafam. İyi, babacım. İyi, kırmızı ışık yüzünün ortasında bir tane.
Aklından bile geçirme sakın.
Oy, iyi, tamam babacım, bir şey demedik. İyi, ama hala yüzünün ortasında. Acaba bir tane diyorum.
Benden yersin şaplığa diyorum.
Oy anam. İyi, ama sen de her şeyi kısıyorsun canım.
Kanka niye anlamıyorsun ya? Bırak gideceğim diyorum.
İlla gideceğim diyorsun öyle mi?
Evet.
Hadi o zaman git.
Hayır.
Aha, bir parmak. İyi, parmaklara bayılırım. Anam, bu nasıl bir koku? İyi. Sahip, şunu üstümden alabilir misin acaba? Gel de bir tanışalım sen de balık kardeş.
Konuşalım canım. Gel bakayım.
Ay, her tarafım ıslandı. Allah aşkına şunun tipine bir bak ya. Aklından geçenleri biliyorum. Yap, yapma, yapma dedim. Yapma. Bu insanlık için küçük ama hi, benim için büyük bir adım. Hadi oğlum, başarabilirsin. Sinekler de çok akıllı hayvan ha. Nereye konacağını nasıl da biliyor. Gel bakayım buraya.
Günde üç öğün tuvalet yapmak da ne demek ya? Senin tuvaletini temizlemekten iflahım kesildi. Hey! Konuşurken yüzüme bak benim.
İyi, tamam sahip ya. İyi, dinliyorum ben seni.
Böyle tuvalet yapmaya devam edersen seni sokağa salarım, dışarı bırakırım. Dışarıya yaparsın tuvaletini, haberin olsun.
İyi, demek ki benim yemek yemeyi birazcık azaltmam lazım. Evet evet. Aha, kuş gel bakayım. Oy. Eh, iyi, burası da tam bana göreymiş ha. E, sahip, oradan bir buzlu çay alabilir miyim acaba?
Dur bakayım dur, nereye gidiyorsun öyle hemencecik? Anlat bakayım.
Anlat mı? Ne anlatayım abi?
Vallahi benim için fark etmez. Benim vaktim bol. İstediğini anlatabilirsin. Anlat bakalım.
Canım abim benim. Öyle bir anda anlat deyince de ne anlatılır bilemedim ki.
Şöyle maceralı bir şeyler anlat da heyecanlanalım.
Vallahi abi bende hiç heyecan macera yok biliyor musun?
O zaman senin hayatına birazcık macerayla heyecan katayım. İyi bu köşede yok. Bakayım. İyi bu köşede de yok. Ee, şurada da bir köşe var. Oraya da bakayım. İyi burada da yok. Kaç köşe var bu koltukta ya? Bakayım. İyi şuraya bakayım. İyi burada da yok. İyi. Sahip. İyi, yaş mamaları buraya saklamıştım ben acaba. Sen görmüş olabilir misin? Sahip acaba ne yiyorsun orada sen? İyi, sahip. İyi bana da birazcık ver. Ee, neyse ee, dur dur ben kendim alırım.
Güzelmiş vallahi. Oğlum ne yapıyorsun? Bir dakika dur. Hazırsan mama geliyor.
Baba mı geliyor? Allah Allah. İyi, teşekkürler canım. Sahip hadi oyun oynayalım ya. Lütfen lütfen. Çok enerjiyim bugün. Ay. İyi bana bak. İyi anam. Ben daha Roblox oynayacaktım, aç bilgisayarı. Allah'ım burnumu hissetmiyorum. İyi hapşırttı vallahi, bu nasıl bir koku? İyi merhaba sahip. Biraz yüzünü hapşırmış gibi oldum ama. Uzaktan eğitim ne kadar zormuş ya. Sabahtan beri kadın... Gülme sen de. Sabahtan beri kadın bir şeyler anlatıyor. Bir tane kelimesinden bir şey anladıysam Arap olayım ha.
Nacho.
Kapatsam mı acaba? Senin de dinlediğin yok zaten.
<laughs> Nacho.
Ne Nacho ne?
You're falling asleep. Nacho. Nacho, wake up. You gotta pay attention.
Hakikaten uykum geldi ya. Yeter artık. Tamam geçebilirsin. Arkadaşım paranı verdin geç de seviyorsun. Hi, saçlarımı bozdu ya bak görüyor musun? Plakanı aldım. Çıkarken kapıyı açmayacağım.
Nasıldı oğlum sokaktaki ilk günün?
Ee, sahip, iyi ben sokak kedisi olmaktan vazgeçtim ha.
Allah Allah.
Sokaktaki bütün kediler beni kovalıyor canım.
Seni kovalıyor.
Sabahtan beri kaç kaç kaç. Yorgunluktan öldüm. Bak bak yine geldi şey. Bu jeli de fazla oluyor ama ha. Bak bak yemek yiyen Tom'una ısrar. Anam dişi dışarı çıktı. Ne oluyor? Oho, iyi Jerry'yi şişirdiler. Anam iyi nereye gidiyor? Nereye gidiyor? Bu sefer yakaladım seni. Oo, bu duvar burada var mıydı ya?
İniyor musun inmiyor musun oradan?
İnmiyorum. Yavaş şaka yaptım.
Demek inmiyorsun he?
Yavaş. İyi sahip sorma sahip o elindeki ne acaba?
Kek hamuru.
Kek hamuru mu?
Aynen öyle, ister misin?
Tilkiye tavuk yer misin diye sorulur mu? İndir bakayım sen onu. İyi bakayım.
Tilkiye tavuk yer misin diye sorulur mu bu? <laughs>
Vallahi çok güzel bir şey.
Çok iyi ya.
Vanilyalı mı bu?
Vanilyalı vanilyalı. <laughs>
E hadi ama sahip ya söz vermiştin.
Tamam tamam çalıştırıyorum.
İyi lütfen çalıştır şunu lütfen. İyi. Heh.
Tamam dedik, bir dakika çatlama, açtım.
Hadi.
Başın dönerse karışmam bak.
Yok sahip niye başım dönsün ya? Allah'ım sabahlar olmasın. Sabaha kadar dönebilirim.
Şimdi yakalayacağım seni.
Yakalayamaz ki yakalayamaz ki.
Nasıl yani ya? Oğlum bildiğin düz duvara tırmandın sen.
Ee, kaka ne yaptım ben ya? Ee, Spider Cat olduğumu kimseye söyleme tamam mı?
Neymiş ki bu?
Çok güzelmiş vallahi.
Biraz da bize bırak. Allah Allah, bu nasıl bu hale geldi ki? Sadece üzerine atladım. Acaba kurulumunu mu yanlış yaptı sahip? İyi, ben de neler düşünüyorum. Şuradan kafayı gözü kırmadan bir aşağı inebilsem. Bak bak yine neyin peşinde Allah'ım. İyi, acaba şundan ne keyif alıyorsun? Bir de pis pis gülüyor. Orada olduğunuzu biliyorum. İyi, cam buğulu diye göremiyorum zannetmeyin. İyi, içeridesiniz biliyorum. Evet oradasın bak. İyi görüyorum. Vallahi o kapıyı açtınız açtınız. Yoksa akşama kadar kulağınızı kanatırım yemin ediyorum ha. Oradasın işte görüyorum. Açsana kapıyı. Açar mısın şu kapıyı artık? Kedinin sesine bak ya, ne kadar yanık söylüyor. Allah Allah. Kesin bu kedi Urfalıdır ha. Urfalı kedilerin sesi yanık olur derlerdi de inanmazdım.
Kanka daha fazla zorlamasam mı acaba, bilemiyorsun işte.
Hakikaten ha, iki gram sallanacağım. Hey, bütün odayı balerin gibi gezdim yemin ediyorum ha. Bu deliğin dibi görünmüyor ya. Allah Allah, o kadar derin mi ki acaba? Ee, bir bakayım. Bir daha bakayım. Ee, biraz daha bakayım. Anam, iyi, gerçekten derinmiş. İyi, çıkamıyorum sahip. İyi, bir yardımcı olur musun? İyi, anam, iyi. Burada ne böyle takıldı bana? Bir tek bu odaya bakmadım. Bu odaya da dikkatli dikkatli bakayım da eğer burada da değilse gider mamasını yerim. Tabii canım. İyi, mama bulanındır en nihayetinde değil mi? Bu odada da olmadığına göre ben gideyim yiyeyim bari. Anam.
E ama veriyorsan versen de artık ya. Ya da vazgeçtim, uyuyacağım.
Yuh! Bana mı bakıyor? İlla çok yaşa dedirteceksin değil mi bana? Çok yaşa! Ne oluyor ya? Üç, iki, bir, go mu? Nereye go ya? Allah'ım. İyi ben gidiyorum. İyi, nereye gidiyorum acaba? Oy.